Bizim ambulanstakini al. Sırt çantanla beraber al.
Muradiye istikametinden Erciş'e doğru gelirken yolda durduk, kazayı gördük. Kaza yeni olmuştu. Öğrendiğimiz bilgilere göre Toros marka, şey, Kurye marka bir araçla Ford marka bir araç kafa kafaya çarpışıyor. Toros marka bir araçla ne yazık ki onlarla beraber diğer kazaya karışıyor. Şu anda e, kazaya üç araç karışmış. Ağır yaralılar var. Allah şifalarını versin. İnşallah kimsenin canı yanmaz.